Merhaba arkadaşlar, bugün evimizi tanıtacağım size. Geçelim. Bu arada kuşum paşa kuturdu. Yerinde durmuyor göstersem. Aman göstermiyor. Böyle çok oyun oynuyor. <laughs> Neyse hadi. Burası salonumuz. Bir dakika. Böyle salon var. Burada da koltuklarımız var. Böyle işte. Salonumuz böyle. Böyle. Şimdi diğer odaya geçiyorum. Burası da mutfağımız. Böyle. Ay. Burası banyo. Ama kapı açamıyoruz. Burası da benim odam. Burası da yatak odası. Burası da tuvalet. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Görüşmek üzere, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.